Korkusuz yazarı Ahmet Takan, NATO zirvesinden ulaştığı bir kulis bilgisini okurlarıyla paylaştı. Erdoğan'a, M H P'den vazgeç, denildiğini söyleyen Takan'ın bugünkü yazısından bir bölüm şöyle: NATO zirvesi gibi dünya çapında büyük organizasyonlarda ikili temaslarda bir tarafın iç işleri, iç siyaseti masaya gelir mi? En azından, diplomatik nezakete uymaz diyebiliriz. Brüksel'de gerçekleşen Biden ile Erdoğan görüşmesi ve heyetler arasında yapılan temaslarla ilgili önemli bir kulis bilgisine ulaşmıştım. Hafta sonundan beri notlarım arasında olan haberi okurlarımızla paylaşmadım. Neden? Çünkü, Milliyetçi Hareket Partisi grup toplantısını bekledim. Dün, Devlet Bahçeli'nin grupta yaptığı açıklamaları da dinleyince haberin teyidini yapmış oldum. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, H D P'nin temelli kapatılması istedi. Bunda şaşırılacak bir şey yok. Ancak asıl tüylerimi diken diken eden Bahçeli'nin, H D P İzmir İl binasına yapılan saldırıda öldürülen Deniz Poyraz ile ilgili yaptığı açıklamaydı. Bu açıklama çok tehlikeli olduğu kadar gerçekten sorgulanıp üzerinde günlerce düşünülmesi gerekir. NATO zirvesinden ulaştığım ve dünkü M H P grup toplantısında teyit edildiğini düşündüğüm kulis bilgisi şuydu: Tayyip Erdoğan'a, M H P'den vazgeç, Kürt meselesini çıldırtıcı hale getirmeyecek geniş bir formül üzerinde düşün mesajı verildi. Siyasette çok iç içe olan bir dostum, olup bitenlerle ilgili dikkat çekici bir değerlendirme yaptı. Şöyle, suçun arkasındakileri tahmin etmek bizim açımızdan imkansız. Emniyet güçleri ancak bu konuda bilgi sahibidir. Geçmiş tecrübelerden yola çıkarak bazı yorum ve tahminlerde bulunmak mümkün. Ama önce buraya gelinceye kadar neler oldu bir bakmak lazım. H D P terörle ilişkilendirilmenin ötesine geçti, terör örgütünün ta kendisi şeklinde bir algı başlatıldı. AK Parti sessiz kalırken, özellikle M H P bu algıyı yönetti. Yine M H P başvurusu ile H D P'ye kapatma davası açıldı. Söylemler gittikçe sertleştirildi, doğrudan hedef gösterme boyutuna vardı. İlginç olan AK Parti gelişmeler karşısında sessiz kalmaya devam etti, doğrudan isimler zikretmedi, dolaylı cümleler kullandı. M H P H D P'yi, AK Parti C H P'yi adam adama markaja aldı. Bunlardan çıkarttığım sonuç, AK Parti ve M H P ortaklığı çökmek üzere falan değil. Bize öyle gösteriliyor ama sanki arkada büyük bir mühendislik var, yeniden yükseliş, genişleme çabası. Şöyle ki, son anketler gösteriyor ki, AK Parti ve M H P çoğunluk için yetmiyor. Mevcut partilerden de kendi içlerine çekemiyorlar. İyi Parti için bir dal uzattılar ama boşta kaldı. Şimdi sanki bu mühendislikte genişleme planı yapılıyor. Nasıl olacak o? Saadet Partisi içinde kongre ile istedikleri başkanı seçtirip Cumhur İttifakı'na katılmaları sağlanacak. H D P kapattırılacak ya da kapatma gösterilip bölünmesi sağlanacak. Muhafazakar Kürtlerin oy vereceği bir yeni H D P istiyorlar sanki.
Radikal H D P'lileri terörle ilişkilendirip Millet İttifakı içine itmek istiyorlar. Böylece oradan bölecekleri yüzde beş oy hesaplar için yeterli olacaktır. Bu bağlamda, yakın zamanda iki H D P görebiliriz. Böylece, AK Parti'den kopacakların Gelecek ve Deva'ya katılmasını engelleyeceklerini tahmin ediyorlar. Özellikle Güneydoğu'da Kürt oyların Deva'ya gitmesinden sanırım çok çekiniyorlar, ifadelerini kullandı.